Herkese selamlar. İki tane katı cisim sorusu var. Hem TYT'ye hem AYT'ye hem de pazar günü gireceğiniz MSV'ye faydası olsun diye. Çözelim bunları. Bakın özellikle TYT'de zor, hatta AYT'de de zor katı cisim sorusu çıkmıyor arkadaşlar. Sadece sizin ön yargınızdan kaynaklanan sorulara bakmayışınız. Belli bir geometri temelin varsa basit özelliklerine baktıktan sonra bütün katı cisim sorularını çözebilirsin. Umarım faydası olur bu soruların. Bu iki soru aynı zamanda daha önce üniversite sınavlarında çıkmış soruların benzeri. Ufak tefek değişiklikler var. Kimilerine çok kolay gelebilir. Hocam bu kadar da basit olur mu? Evet, bu kadar da basit soruyorlar işte katı cisimleri. Şimdi birinci soru şöyle. Şekil iki tane, şekil 1'de içi tamamen su ile dolu 4 karekök 3 birim çaplı sürahi şekil 2'deki gibi yatayla 60 derece açı yapacak şekilde eğilerek çapı 3 karekök 3 birim olan bardağı dolduruyor. Bardaktaki suyun yüksekliği kaç birimdir diyor. Şimdi herhangi bir sürahi eğdiğimiz zaman şu suyun seviyesi, şu üst sınır daima tabanla yerle paraleldir. Deneyebilirsiniz. Yani şununla şu taban paraleldir. Suyun ne kadarı dökülmüş burada? Şu tam paralel olduğu kısımdan şunu şöyle parçalarsam bu silindirin üst kısmını, şu kısmın yarısıdır. Şu üst kısmın yarısı dökülmüştür. Şu parçayla şu parçadaki suyun hacmi aynıdır. Dolayısıyla ben bu silindirin hacmini hesaplayıp ikiye bölersem ne kadar döküldüğünü bulurum. Buradan da yüksekliğe geçiş yaparım. Şimdi 60 dereceyi niye vermiş? Şu uzunlukları bulabilmek için. Bunun çapı 4 kök 3. Burası 4 kök 3. Burası da 4 kök 3. Burası da 4 kök 3. Burası 60. Madem paralel şöyle bir Z çizersek şurası da 60 derece olmaz mı? Burası da 60 derece. Burası 90 derece. Burası 30 derece o zaman. 30 derece. Ne oldu? 30, 60, 90 üçgeni karşımıza çıktı. 60'ın karşısı 4 kök 3. O zaman 30'un karşısı 4'tür. Çünkü 60'ın karşısındaki 30'un karşısındakinin kök 3 katı. Bu silindirin hacmini hesaplayalım. Taban yarıçapı 2 kök 3. Çapı 4 kök 3. Pi r kareden pi çarpı 2 kök 3'ün karesi çarpı yükseklik bölü 2. Buradaki silindirin hacminin yarısı kadar su dökülmüştür dedim.
Ne olur? 2'nin karesi 4. 4 kere 3 12. 4'ü 2'ye böl 2. 12 ile 2'yi çarp. 24 pi'lik su dökülmüş. 12, 24 pi. Buraya dökülen suyun hacmi 24 pi. Taban çapı 3 kök 3. Taban alanı ile yüksekliği çarpıp bulalım hacmi 24 pi'ye eşitleyelim. Taban yarıçapı 3 kök 3 bölü 2. Pi çarpı 3 kök 3 bölü 2'nin karesi çarpı yüksekliği soruyor işte. Bilmiyoruz ne kadar olduğunu. Eşittir 24 pi. Pi'ler sadeleşir. 3 kök 3'ün karesi 9, 27. 2'nin karesi 4 çarpı h eşittir 24. 24 ile 27 sadeleşir. Her ikisi de 3'e bölünür. 3'e böl 9, 3'e böl 8. İçler dışlar çarpımı yap. 9h eşittir 32. Buradan h'yi 32 bölü 9 birim olarak bulurum. Cevap Bandırma. Evet. Dediğim gibi bunlar üniversite sınavında çıkmış soruların benzeri. Yine geçen sene çıkmış 2021 TYT'de, yok geçen sene değil. Tam hatırlamıyorum. Birkaç sene önce de olabilir. Ona benzer bir soru var. Onu çözelim. Evet. Şöyle bir soru. 2020'de çıkmış bunun bir tık benzeri, bir benzeri. Bir dikdörtgenler prizmasının DABC tabanı üzerinde 3 bölü 4'ü su dolu iken çevrilerek BCC üssü D üssü düzlemi taban düzlemi oluşturuluyor. Çevriliyor. Taban BCC üssü D üssü oluyor. Bu şekilde suyun yüksekliği kaç santimetre olur? Hangi taban üzerine çevriliyor bu? Şu BC, B üssü, C üssü tabanı üzerine çevriliyor. 2020'de bunun her taban, her farklı taban üzerine çevrildiği durum vardı. İlk önce şu suyun hacmini bir hesaplayalım. Bunun 3 bölü 4'ü su ile doluymuş. Hacim nedir? Prizmalarda hep taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı 12 çarpı 6, yükseklik 8. Dolayısıyla hacim bu. 3 bölü 4'ü su ile doluymuş. 8 ile hatta 12 ile 4 sadeleşir. 3. 8 kere 6 48 çarpı 3 kere 3 9. 9 ile 48 çarpalım. 72 elde 7. 9 kere 4 36. 7 daha 43. 432 birim küplük su varmış. Şimdi bunu BC B üssü C üssü tabanı üzerine şu şekilde çevirirsek taban alanı ne olur? Tabanı şu olur. Bunun ayrıtları nedir? 6'ya 8'lik bir dikdörtgen. Taban alanı çarpı yükseklik, yüksekliğin ne olduğu belli değil. Neye eşitleyeceğim? 432'ye eşitleyerek yüksekliği bulacağım. Yani 6 çarpı 8 çarpı yükseklik H diyelim. Bu 12 ile ilgimiz yok artık. Belli bir seviyeye geliyor. Eşittir 432. Ne olur? 48 çarpı H eşittir 432. H 432'yi 48'e bölersek, bakın 48 ile 9'un çarpımı 432 idi. 432'yi 48'e bölersen ne bulursun? H'yi 9 birim olarak bulursun. Cevap Alanya. Evet, umarım faydası olmuştur. Pazar günü diğer bölümde de bahsettik. MSÜ sınavına gireceksiniz. Dediğim gibi geometri altyapınız varsa şu birkaç gün içerisinde geometri sorularına bakın. Yani en azından çıkmış sorulara bakın. Size bir tavsiyem, bugün, yarın, cumartesiye gerek yok. 2019, 2020, 2021'de MSÜ'de çıkmış soruları veya o çıkmış denemeyi yapın. Yani deneme derken 2020'deki, 2021'deki MSÜ sınavını yapın. PDF'sini çıkartın. Çok büyük faydasını göreceksiniz. Hemen eksiklerinizi giderirsiniz orada. Bugün, yarın bunu yapabilirsiniz. Cumartesi günü de eksiklerinizi. Cumartesi günü fazla kendinizi yormanıza gerek yok. Pazar sınava gireceksiniz. Umarım faydası olmuştur. Bundan sonra artık TYT ve AYT'ye daha yoğun bir şekilde çalışmaya başlayacaksınız. MSÜ'yü sanki onların TYT'nin bir simülasyonu gibi olacak. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.